Dünyanın en meşhur Bafra pidesinin açılışındaydık. Neler söylemek istersiniz?
Dünyanın en meşhur Bafra pidesinin açılışında olmaktan öncelikle çok çok mutlu olduğumuzu belirtmek isterim. Tabii ben önce kendimi takdim edeyim. Ben e, Sami Korkmaz, Samsun Yakakentliyim. E, Türk Halk Müziği ses sanatçısıyım. Dolayısıyla bugün burada çok değerli dostum Rahman Bekir'in misafiri davet üzerine geldik. Biz buranın tadını biliyor idik. Fakat e, son zamanları çok daha tescillendi. Bunun esas sırrı Rahman Bekir kardeşimizin işine verdiği aşkı, işine verdiği sevgiyi, lezzeti pidelerimizi de tattırarak bizlere sunumundan geçiyor. Dolayısıyla kendisini kutluyoruz. Açılışı hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz. Rabbim bereketli bol kazançlar diliyoruz.
Sanatçı abilerimizin biliyorsunuz zamanları çok böyle yarış haline geçer. Bu kadar yoğunluğun içinde zaman ayırıp buraya geldiği için kendisine çok teşekkür ederim.
Her zaman.
E, Gebze'den buraya geldi. Allah razı olsun. Ben Sami abim için Gebze'den değil ki dünyanın bir ucuna giderim. Yeter ki alo demez yeterlidir.
Allah razı olsun. Sağ olsun.
Allah razı olsun. Sağ olsun, var olsun. Teşekkür ederim.
Sevgidir her şeyin temeli. Benim bir klibim var. Dört tane klibim var ama bir tane sözümüzü bana ait. Sen bir yana ben bir yana. Onun da bir sloganı var. Sloganı şu: şiddetin her türlüsüne hayır, sevgi yaşatır diyoruz. İşte o yaşatan sevginin bir örneğini biz bugün yaşadık.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim abi.
Sizden de. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olasın, var olasın abi benim.
Sen de var olasın.
Çok teşekkür ederim.